Canlarım, güzel bir falla daha beraberiz. Ee, sevgiyle başlıyorum falınıza. Kanalımıza abone olmayı, video beğenip katıl butonundan bize gelmeyi de unutmayın. Emeklerimiz için, detaylı fallar için bekliyoruz sizleri. Altın tutan kadın enerjisi geldi. Maddi durumu iyi bir kadından e, teklif alabilirsiniz ya da böyle bir kadınla çalışabilirsiniz. E, ve dışarıdan e, sevimli güneş gözyaşları var. Yani e, sıcak gözyaşları, sevinç gözyaşları ve yolunuz açık. Yollarınız, yolculuklar yapacaksınız. Güzel haberler var. Güç kazanma, kuvvet alma, aslanınız çıkmış. Bir teklif alma var. Ee, sevinç gözyaşlarıyla dileklerinizin olması ve bir rakamı gelmiş ki bu da çok büyük şans. Her elinize attığınız işte bir şans, bir başarı kariyer anlamında. Ve dolu bir kalbiniz var. Kalbiniz doluyor. Güzellikler geliyor yaşamınıza. Bir insanın duasını alıyorsunuz. Üç kadar sevdiğinizle barışma var. Üçlü vakitlerde olabilir. Ee, tekrar bir araya gelme var açıkçası. Ve e, bir başarı kazanma R harfi var. R harfinden gelecek güzel bir teklif, bir anahtar ve güzel olaylar yaşayacaksınız. Sürpriz gelişmeler, yeni insanlarla tanışma, ticari hayatınızda da başarı var. Maaşınızda artma olabilir sevgili e, kovalar. Sihirbaz ve ayna var burada. Dikkat edin. Ee, birisi e, istemeyerek sizden uzaklaştırılmış olabilir. E, bu gözüküyor. Sonbaharın prensesi, prensi geldi. Güvenilir koruyucu şövalye esprili bir insan dedi. Dikkatle bul, bilge eylem, e, titiz e, kişiler için gecikme, nezaket için eskilerden fikir almak var. E, böyle dedi. İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, haza bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmayı ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de farkındalığını yükselt dedi burada. Su kraliçesi geldi. Merhametli, empatik, sabırlı, sevecen ilişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster dedi açıkçası. Onu kendine aşık et. Önce kendini sev, Allah'a şükret. O seni yarattı. Sen özelsin. Allah sana ruhunda üfledi. Onun sana aşık olması için sendeki tüm güzellikleri not al. İkinizi pembe bir ışık balonuna al ve bu balonu sonra kalbine göm. Sen ve ben aşkın ta kendisiyiz, biziz dedi.
Rune kartınızı da çektik. Algis koruma geldi size de. Bir koruma enerjisi, melekler ve yüceler yücesi tarafından korunma. Her türlü şekilde ailenin ve senin koruman var sevgili kovalar. Koruma almak, sevdiklerini korumak, koruyucu olmak var. E, mutluluklar diliyorum. Emeklerinin karşılığını alacaksın. O da korunacak diyorum. Seni sevgiyle kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Mutluluk yüreğinize dolsun diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.